Sen git tapın, yalvar, yaltaklan günün efendisine. Zeus hiç ama hiç umurumda değil benim. Elindeyim. Ne isterse yapsın. Assın, kessin. Ama uzun sürmeyecek onun göklerdeki saltanatı. Siz yeniler, yeni bir yönetim kurdunuz. Kalenizden içeri dertler, belalar giremez sanıyorsunuz. Ama iki hükümdar gördüm ben. O kaleden sürülmüş, kapı dışarı edilmiş. Üçüncüsü ki efendisidir bugünkü dünyanın. Bu gözlerim görecek onun nasıl bir utançla buradan kovulduğunu. Hey sen ne sandın? Korkacak biri miyim ben? Yeni tanrılara boyun eğecek göz var mı bende? Yok. Hem de nasıl yok? Hiç yok. Senin köleliğine benim başıma gelen belalar belasıyla değişmem. Bilesin. Bütün tanrılara düşmanım ben. İyilik ettim, kötülük buldum hepsinden. Dilediği kötülüğe kurnazlığa başvursun Zeus. Söyletemez bana istediğini bu utanç zincirlerini çözmeden önce. Salsın üzerime kavuran alevini. Ak kanatlı karlara boğsun, afallatsın, allak bullak etsin dünyayı. Yine de söyletemez bana onu tahtından indirecek olanın adını. Biliyordum bana bir bildiri göndereceğini. Abuk sabuk konuşup kafamı şişireceğini. Ama utanılacak bir şey yoktur ki düşmanımın düşmanımdan kötü görünmesinde. Varsın salsın çatal dilli alevin üstüme. Yarılsın gökler yıldırımlarla. Dünyayı kökünden oynatsın solukları. Dev dalgalarıyla silip süpürsün yıldız yollarını. Atsın beni oradan Tartaros'a. O girdapların anaforlarına. Yine de öldüremez beni. Söz değil bu, olayın ta kendisi. Sarsılıyor yer. Gök gürültüsüne benzer sesler geliyor ta derinlerden. Kıvrım kıvrım sarıyor gökyüzünü yıldırımlar. Birbirine giriyor havanın bütün olayları. Rüzgarlar rüzgarlarla dövüşüyor. Gökler denizlere karışıyor. İşte bu Zeus'un beni korkutmak için çıkardığı son kasırga. Ey yüce anam benim. Ve sen dünyaya ışıklar saçarak dönen gökyüzü. Gör uğradığım haksız belaları.